Cemaat-ı Müslimin, İhvan-ı Din. Rabbim bu saatlerde buraya adım atmanızın hürmetine dünyada kendi dinine soyunuzla, sopunuzla, ceddinizle inşallah Teala hizmet etme şerefini nasip eylesin.
Amin.
Bu dine hizmet etmek gerçekten büyük iş. Rabbim onu torunlarınıza, çocuklarınıza, neslinize nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin. Evet. Hızlı bir şekilde inşallah abdesti bozan şeyler. Hızlı şekilde böyle okuyalım inşallah Teala. Evet. Abdesti bozan şeyler. İdrar yolundan meni, mezi, vedi, kan veya herhangi bir maddenin çıkması. Meni, vezi, mezi, vedi. Mesela bu konuda çok sual geliyor mesela. Meni biliyorsunuz şehvette gelen beyaz su mesela. İnsanın yaratıldığı su zaten o meni, şehvette gelen. Bir de mezi var. Bu da bu mezi de şehvetle geliyor. Fakat kendisine gusül gerekmez. Mezi yapışkan bir sudur mesela, şehvetle gelir ama buna gusül gerekmez. Meni geldi mi, meni de şehvetle gelirse gusül gerekir. Meni de şehvetsiz gelirse yine gusül gerekmez. Mesela meni şehvetsiz geldi. Ağır yük kaldırıyordun. Mesela bir şey oldu, meni geldi mesela veya işte bazı insanlar büyük abdest yaparken falan hocam diyor meni geliyor diyor falan. Bunlar guslü gerektirmez. Tamam. Meninin guslü gerektirmesi için şehvet de gelmesi lazım. Şehvet de gelirse gusül gerektirir. Bunları gusül bahsinde ufak değineceğiz inşallah Teala. Şimdi abdesti bozan şeyleri anlatıyoruz. Mezi dediğim gibi şehvi, yani şehvetle gelen yapışkan sudur. Meni değildir. Mezidir. Şeffaf bir sudur yani. Ama o guslü gerektirmez. Üçüncüsü vedi. Küçük abdestten sonra küçük abdestten sonra öyle yine yapışkan bir su gelir mesela. Küçük abdestten sonra. O da mesela guslü gerektirmez. O da guslü gerektirmez ama abdesti bozar. Yani meni de, vezi de, mezi de, vezi de tenasül uzvundan dışarıya çıktığı zaman abdesti bozar. Ama guslü hangisi gerektiriyordu? Sadece meni şehvetle çıkarsa guslü gerektirir. Diğerleri gerektirmez. Evet. Dışkı yolundan dışkı, kan veya herhangi bir şeyin çıkması. Dışkı yolundan yani makattan kan veya herhangi bir şeyin çıkması. Bu iki yoldan, yani dışkı yolu derken bir de tenasül uzvunu da söylüyor şimdi. İki yol diyor. Bu iki yoldan çıkan herhangi bir şey abdesti bozduğu gibi çıkmayıp iki yolun çıkış yerinde zuhuru da abdesti bozar. Yani gözükmesi de abdesti bozar diyor mesela. Çünkü çıkış yerlerinde zuhur eden idrar, dışkı ve benzeri şeyler İçeriden oraya gelmiş olup bulundukları yerde oluşmamışlardır. Yani içeriden oraya geldiği için gözüken şeyler mesela atıyorum makattan veya tenasül uzvundan bir kan geldi falan böyle gözükecek şekildeyse veya işte iltihap geldi, bir şey oldu mesela, hastalık var, bir şey oldu mesela. Bu gibi şeyler abdesti bozar diyor. Yani çıkmasa da zuhuru, gözükmesi abdesti bozar diyor. Üç, yellenmek. Hepinizce malumdur. Yellenmek abdesti bozar. Tabi bu bazı şimdi kardeşlerimizde mesela çok aşırı yellenme oluyor mesela diyelim ki. İşte bu özre giren şeyler var. Yani iki namaz vakti arasında devamlı adam yelleniyorsa bir abdest alıp da namaz kılacak kadar, abdest alıp da namaz kılacak kadar mesela bu yellenmeden kurtulamıyorsa mesela o kişi özür sahibi olur. Zaten on kitaplarda yazar mesela. Belki bir özür bahsine de kısa bir değiniriz ilerleyen zamanlarda. Özürlü abdesti, özür bahsi ne zaman olur, nasıl gerçekleşir, özürlü abdesti ne zaman bozulur falan. Bunlara inşallah ileride değiniriz. Dediğim gibi yellenmek abdesti bozar. İki yolun dışında vücudun herhangi bir yerinden çıkan kan, irin ve cerahat gibi şeyler. İki yoldan dışında, iki yolun dışında vücuttan işte e, kan, irin ve cerahat gibi şeyler çıkarsa abdest bozulur. Ön ve arka yoldan başka bedenin herhangi bir yerinden çıkan şeyin abdesti bozması için üç şart vardır diyor. Mesela vücutta herhangi bir yerinden bir şey çıkıyor. Abdesti bozması için üç şart vardır. Mesela vücut, ter de vücuttan çıkıyor ama abdesti bozmuyor. Gözyaşı da vücuttan çıkıyor ama abdesti bozmaz. Değil mi? Mesela abdesti bozması için şartlar vardır. Nedir o şartlar? Diyor ki mesela pis olması. Mesela sümük, tükürük bir hastalıktan dolayı olmayan gözyaşı gibi temiz bir şey olursa bunlar mesela abdesti bozmaz değil mi? Sümük de mesela vücuttan çıkıyor. Sümkürüyoruz mesela. Ondan sonra tükürük mesela ağzımızdan çıkıyor. Bunlar abdesti bozmaz. Çünkü bunlar e, neticede pis hükmünde değildir yani. Pis hükmünde olan şeyler işte kan, idrar, ondan sonra irin, bunlar mesela sarı su dediğimiz mesela yaraların içinden çıkan o sarı su, bunlar pis hükmündedir. Evet, ikinci madde, birincisi dedik pis olması. İkincisi çıkan bir şeyin çıktığı yerin dışına taşması. Yani çıkacak bir de dışına taşacak. İşte kan olsun, sarı su olsun, artık ne olursa olsun dışarıya taşması lazım. Değil mi? Mesela normalde bir insanın eli kanasa, eli kanasa mesela böyle bir etrafına yayılmadığı sürece, yani çıktığı yeri aşıp da etrafına yayılmadığı sürece abdesti bozmaz değil mi mesela? Diyelim ki ufak bir böyle bir, bir yere çarptım böyle. Böyle baktın kan gözüküyor ama böyle etrafına yayılmadı böyle. Akıcı bir kan değil yani. Akıcı bir kan değil mesela. O abdesti bozmaz diyoruz mesela fıkıh kitaplarında söylediğimiz. Ama akıcı olursa, etrafına yayılırsa Abdesti bozar. Ama ihtiyaten tabii en güzeli nedir? Böyle durumlarda abdest almaktır. Şimdi yayıldı mı yayılmadı mı? Hadi bakalım. Neyle, büyüteçle mi bakacağız? Neyle bakacağız? Yani onun için en güzeli tabii ihtiyaten abdest almaktır. Üçüncüsü abdest veya gusülde vacip olan yere çıkması. Vacip olan yere çıkması. Yani e, tam böyle vücuttan çıkacak ki o abdest sana vacip olacak veya gusül sana vacip olacak. Yani çıktığı yerden dışarıya çıkıp iyice yayılması diyor mesela. Mesela gözün içinde kabarcıklar, gözünün içinde kabarcıklar olan bir kimse diyor onları kaşısa ve sarı suyu gözün içine aksa, sarı su, göz hastalıkları var diyelim ki böyle. Ne oldu? Gözünün içinde kabarcıklar oluşuyor. Bir, böyle kaşıdı adam. O kabarcıkların içindeki sarı su diyor gözünün içine aksa. Ondan sonra bu kan, bu sarı su diyor gözün dışına çıkmadıkça abdesti bozulmaz. Ama gözünün dışına böyle çıkar da akarsa o zaman diyor o sarı su abdesti bozar. Yani bak gözyaşı bozmaz. Yani ama o sarı su hastalıktan dolayı gelirse abdest bozulur. Çünkü abdest e, abdestte ne de gusülde gözün içini yıkamak vacip değildir diyor. Gözün içinde kaldığı sürece abdesti bozmaz.
Hocam Şafii mezhebinde parmağından kan akarsa abdest bozulur mu?
Sizde bozulmuyor.
Bozulmaz.
Hı. Ancak bu sarı su gözün dışına çıkarsa abdest bozulur. Çünkü bir hastalıktan dolayı gözden akan bu sarı su pistir. Ve hem abdest hem de gusülde yıkanması vacip olan farz yere taşmıştır diyor. Evet. Bir de mesela bir kimsenin kulağından irin veya sarı su çıksa diyor bakılır. Yani irin veya sarı su çıksa diyor. Bu mesela akıcı bir şeyse diyor. Yani mesela bir hastalıktan dolayı diyor. Kulak ağrısıyla beraber. Kulak ağrısıyla beraber. Kitaplarda bizzat öyle yazıyor. Bak, kulak ağrısıyla beraber hastalıktan dolayı kulağımızdan sarı su veya irin çıksa diyor mesela abdesti bozar. Ama kulak ağrısı yok. Kulak ağrısı yok diyor mesela. Ondan sonra akıcı da değil. Akıcı da değil. O zaman abdesti bozmaz diyor kitaplar. Burada ihtilaflı birkaç görüş var. Tam okumadan geçmeyelim ki iyice anlayalım meseleyi. Bir kimsenin kulağından irin veya sarı su çıksa bakılır. Şayet kulak ağrısı olmadan çıkmışsa abdest bozulmaz. Kulak ağrısı olmadan çıkmışsa abdest bozulur. Kulak ağrısı ile çıkarsa abdest bozulur. Çünkü kulak ağrısı olması durumunda çıkan irin veya sarı su içerideki bir yaradan çıktığı zahirdir diyor. Kulak ağrısı varsa kulağın içinde iltihap var falan, o yaradan çıkan sudur diyor. Abdest bozulmaz. Tamam. Burayı bu kadar geçtik. Rabbim anlamak nasip etsin.
Amin.
Evet. Ağız dolusu kusmak. Bu da abdesti bozan şeylerdendir. Ağız dolusu kusmak. Şimdi mesela önümüz Ramazan. Değil mi mesela? İnsan mesela kusuyor. İnsan kusuyor. Kustuğu zaman orucu bırakıyor mesela. Kusmak normalde orucu bozmaz. Abdesti bozar.
Orucu bozmaz. Ama şöyle bir şey. Kustuğundan tekrar içeriye dönerse o zaman oruç bozulur. Anladınız mı? Bak iyi anlayın. Kusuyorsun mesela. Tekrar geriye dönerse çıkanı geriye döndürmüş oluyorsun mesela. Ağzındakini yani, anladın mı? Ağzındaki. O abdesti bozar. Ama sadece kustun. Hiç içeriye dönen yok. O zaman abdest bozulmaz. Oruca devam. İnşallah Teala. Ona dikkat edin yani. Çoğu insan ben biliyorum kusmak orucu bozar diye biliyorlar. Öyle mesela amel ediyorlar. İttifakla ağzında çıktıktan sonra içeriye dönerse bozulur. İçeriye dönmezse bozulmaz. Tamam. Bunu da böyle güzelce anlayalım. Ağız dolusu kusmak abdesti bozar dedik. Tamam. Şimdi bir insan azar azar kusup da mesela üç kere kussa ağız dolusuna ulaşırsa kimisi diyor bozar, kimisi diyor bir yerde kusması lazım diyor. İmamı Ebu Yusuf mesela, bakayım hangisi söylüyor daha net söyleyelim. Azar azar oldu kusmukların toplamı ağız dolusu olursa diyor İmam-ı Muhammed sebep birliğine, İmam Ebu Yusuf da diyor meclis birliğine. He. İmam Ebu Yusuf diyor ki mesela aynı mecliste azar azar kusup da diyor üç kere kusan veya dört kere kusan bir insanın diyor e, ağız dolusuna ulaşırsa o kusmukların toplamı yine abdest bozulur diyor mesela. İmam-ı Muhammed de diyor ki e, farklı yerlerde olursa diyor abdest bozar. Bir yerde mesela bir insan diyor on kere de kussa diyor ağız dolusu olsa diyor farklı farklı on kere kussa yine abdest bozulmaz diyor. Böyle ihtilaflı meseleler var. Ondan sonra ama neticede tabi ihtiyat olan, dediğim gibi ihtiyat olan mesela en güzeli abdest almaktır mesela. Böyle durumlarda abdest almak en güzeli ihtiyattır yani. Evet. Ağızdan çıkan akıcı haldeki kan tükürükten fazla veya ona eşit, eşit ise, o tükürüğe eşit ise abdesti bozar. Tükürükten az ise bozmaz. Ağzın kanadı, dişin kanadı, dilini ısırdın. Değil mi? Mesela oluyor böyle şeyler. Yemek yerken insan dilini ısırır. Şimdi o öyle o gibi durumlarda mesela ağızdaki tükürüğe bakacağız. Şimdi mesela ısırdın kan, kan geldi ya mesela. Gideceksin lavaboya tüküreceksin, bakacaksın. Eğer kan tükürük de eşit miktardaysa, yani yarısı kan yarısı tükürükse abdest bozuldu. Veyahut kan galip geldi tükürüğe, kan daha çok, abdestin bozulur. Ama kan az bir şey, tükürük fazla. O zaman abdest bozulmaz. Mesela elma yerken oluyor değil mi mesela? Kitaplarda bizzat geçer mesela. Bir insan elmayı ısırsa diyor mesela. Baksa elmanın üstünde kan görse diyor mesela. Abdesti bozmaz. Yani çünkü tükürüğe galip gelmesi lazım. Evet.
Bayılmak, delirmek, sarhoş olmak, uyumak. Bunlar bir ittifak abdesti bozar. Bayılmak, delirmek, sarhoş olmak, uyumak. Bu sarhoş olmak tabi illa içkiyle değil, uyuşturucuyla da olsa, yani akıl gittikten sonra abdest bozulur. Uyumak. Şimdi gelelim uyumanın kısımlarına. Şimdi uyumak. Bir insanın abdesti bozulması için, uyuyarak abdesti bozulması için yanı üzerine yatması lazım yani. Yatarak uyunursa abdest bozulur. Ama oturarak uyunursa, oturarak uyunursa abdest bozulmaz. Tamam, bunu iyi anlayın, iyi bilin. Şimdi mesela çoğu insan bu konuda sıkıntı yaşıyor. Mesela diyelim ki yolculuklar yapıyoruz değil mi? Mesela uzun saatli mesela memleketlere gidiyoruz, köyümüze gidiyoruz falan. Böyle otobüs sürüyor on saat, on iki saat, on beş saat. Bazen oturduğun yerde uyuyorsun şöyle. Makat yerde sabit şimdi böyle mesela oturduğun yerde uyuyorsun. Bu abdesti bozmaz. Velev ki beş saat uyu. Velev ki üç saat uyu. Bu abdesti bozmaz.
Bu yaslı durduğun zamandan mı Osman abi?
Ha, şimdi oraya geleceğim. Şimdi böyle duruyorsun ya, abdest bozulmaz.
Şimdi bu şekilde oturduğunda mı?
Ama yanda böyle yaptın, böyle döndün, o zaman abdest bozulur. Şimdi makat yerde sabit kalacak. Yani o şey, diyelim ki kitaplarda diyor ki mesela, hani böyle bir durumda diyor, diyelim ki iki saat uyudun veya bir saat uyudun otobüste şimdi. Açtın gözünü, yanında kim var? Ha, hanım var, çocuk var veya atıyorum yabancı biri var. Ona sor diyor. Hani ben sağa sola döndüm mü kardeş? Hani veya hanım ben sağa sola döndüm mü? O da yok hiç dönmedin. Şey gibi uyuyorsun yani bir saattir horluyor horluyor falan. E tamam o zaman abdest bozulmadı. Tamam. O zaman abdest bozulmadı. Ama dönersen dediğin gibi yani makatın bağlantısı yerle kesilirse o zaman abdest bozulur. Tamam. Yani bir şey yapıp yapmamana gerek yok yani. Belki yapmış olma ihtimalin var. Sen onun farkında olmazsın yani. Kitap onu söylüyor. Anladın? Önemli olan o yani. Sen uyudun. Belki yaptın, belki yapmadın yani. Onun için abdest bozulur. Ama oturarak bozulmaz. Çünkü diyor burada misaller vermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı diyor mesela. Akşam namazında diyor Mescid-i Nebevi'de otururlardı diyor akşam namazından sonra diyor. Resulullah Efendimizin arkasına akşam namazını kılarlardı. Sonra diyor yatsıya kadar diyor oturdukları yerde uyurlardı diyor mesela. Böyle namazı yatsıyı beklerlerdi. Oturdukları yerlerde kimi ashab yani oturduğu yerde uyurdu diyor mesela. Sonra diyor yatsı ezanı okununca diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıktığı zaman hemen kalkıp namaza dururlardı diyor. Onun için oturduğun yerde uyumak abdesti bozmaz. İşte bu da oturmanın şekline de bağlı tabii. Değil mi? Mesela bir insan diyelim ki bağdaş kursa şimdi. Bağdaş kursa bağdaşta çok Sıkıntı oluyor yani bağdaş işinde. Çünkü adam öne meyilleniyor, arkaya meyilleniyor. O bağdaşta mesela e, bağlantı kesiliyor. Makatın bağlantısı kesiliyor. Ama bağdaş değil de dizüstü oturdun veya böyle normal üstadın oturduğu gibi mesela yere oturdun. Bu gibi durumlarda bağlantı yerden kesilmediği için mesela abdest bozulmaz. Ama bağdaşta öne öne eğilme şartı var. Kitaplarda okudum böyle. Yani böyle öne eğildim mi? Çünkü bağdaşta makatın çok az bir kısmı yerde böyle temas ettiği için öne doğru eğildiğin zaman arkadan mesela makatın şeyi kesiliyor. Yerle teması kesiliyor. O zaman abdest bozulur diyorlar. Bu gibi şeylere tabii dikkat edeceğiz inşallah Teala. Ama otobüslerde çok büyük bir kolaylık bak bizim için. Bunu bilin yani. Çok önemli bir şey. Evet. Namazda iken yanındaki şahıs veya şahısların duyabileceği şekilde sesli olarak gülmek. Bunu mesela geçen sohbette de herhalde ufak bir değinmiştik. Maddede çıkmıştı çünkü namazın mek- şeyi, abdestin mekruhlarında falan işlemiştik herhalde hatırlamıyorsam. Şimdi namazın içindesin, sesli güldün. Yanındaki veya atıyorum birkaç kişi. Ya yanımdaki duydu ya veya birkaç kişi. Hem namaz bozulur hem abdest bozulur. Hem namaz hem abdest bozulur. Kendi işiteceğin kadar gülmek, kendi işiteceğin kadar gülmek namazı bozar, abdesti bozmaz. Tamam. Kendi işiteceğin kadar gülmek ne yapar? Namazı bozar, abdesti bozmaz. Tebessüm var bir de. Normal bir tebessüm gülmek biliyorsun mesela. Ses yok. Sadece gülüyorsun. O mesela ne namazı bozar ne abdesti bozar ama mekruh olan bir şeydir. Namazda gülmek. Yani tebessüm etmek bile mekruh olan bir şeydir ama abdesti de namazı da bozmaz. Bunlar önemli meseleler var. Çok önemli şeyler. Bunlar şimdi hep karşılaşılıyor toplumda mesela. İnsanlar namazda gülüyorlar, ediyorlar mesela. Bunları böyle güzelce çocuklara dahi mesela torunlarımıza, çocuklarımıza böyle mesela güzelce anlatmak lazım. Diyelim ki evde namaz kılıyorsunuz. Torunlar şimdi çocuk onlar şakadan gülüyorlar, ediyorlar mesela. Onlara evladım bak böyle böyle güzelce anlatın yani. Dedesiniz. Aa dedem anlattı falan. Bu sefer şimdi o torunun hakkında da dedem bize ne güzel bilgiler veriyordu. Büyüyünce söyleyecek. Büyüyünce anlatacak. Bak benim rahmetli anneannem bize bir peygamber kıssaları anlatıyordu mesela çocukluğumda. Hep aklımdadır mesela. Der, şimdi hep anıyorum onu. Diyorum ki rahmetli anneannem ne güzel bize İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın kıssasını falan anlatıyordu. O kurban olayı kıssasını falan. Böyle ne güzel dinliyordu. Bak aklımda kalmış. Sizler de öğrendiklerinizi inşallah Teala çoluğunuza, çocuğunuza, torunlarınıza anlatın. Evet. Arada herhangi bir engel olmadığı halde sertleşmiş. Burada biraz şey meselesi var. Çocuklar var. Ondan sonra tamam. Bunu sonra söyleyelim inşallah.
Özürlü kişinin özürlü halinin sona ermesi abdesti bozar. Özürlü adam ama özrü bitti. İyileşti yani. O özrü iyileşti. O zaman abdesti bozulur. Ne yapacak? Güzel bir abdest alacak. Özürlü kimse için vaktin çıkması. Özürlü kimse de ne oluyor? Vakit çıkınca abdesti bozuluyor otomatikman. Her vakte abdest alacak. Her vakte abdest alacak. Bak vakit girince demiyor. Vakit çıkınca. Burası çok önemli aslında. Vakit çıkınca abdest bozulur. Vakit girince değil. Hocam vakitin girmesi çıkması aynı değil mi? Aynı değil işte. Niye? Sabah namazında değişiyor iş. Sabah namazında vakit ne zaman çıkıyor? Güneş doğunca. Ama yeni bir vakit, vakit yeni namaz vakti girmiş oluyor mu? Girmemiş oluyor. Yeni vakit namazı te öğlen namazıyla giriyor. Onun için vaktin çıkması özürlü de abdesti bozar. Yani sabah namazını kıldı özürlü diyelim. Güneş doğdu, abdesti bozuldu. Yeni bir ibadet yapacaksa, biraz Kur'an okuyacak veya atıyorum işte kaza namazı kılacak bir şey. Ne yapacak? O zaman yeni abdest alması gerekir. Evet. Su bulamadığından teyemmüm edenin suyu bulması. Teyemmüm etti, adam su yoktu ama sonradan suyu buldu, abdesti bozulur. Tamam. Ne yapacak? Hemen o bulduğu suyla abdest alacak. Mesleri üzerine mesedenin e, mes etme süresinin sona ermesi. Bu da abdesti bozar. Meshetme süresi bitti, abdestin bozulur. Biliyorsunuz mesela yolculuklarda üç gün veriyorlar. Mesela mühlet, mes müddeti. Normal mukimken yani kendi yerinde ikamet ederken mesela yirmi dört saat. Bir gün yani ne yapıyorlar? Müsaade veriyor İslam fıkhı. Şimdi o tabi mesti giydikten sonra mesti giyer giymez vakit başlamıyor. Onu söylemiştik, yine söyleyelim. Bilmeyenler vardır. Şimdi abdest aldın, mesti giydin mesela. Mestin süresi ne zaman başlıyor? İlk giydikten sonra ilk abdesti ne zaman bozduysan süre o zaman başlıyor. Mesela sabah namazı saat altı buçukta yedide abdestini aldın. Mestini giydin yedide diyelim. Abdestini aldın, mestini giydin. Ama abdesti onda bozdun. onda başlar süre, bir dahaki sabah ona kadar. Bir dahaki sabah ona kadar. Yani ilk abdesti ne zaman bozdun? Ondan sonra yirmi dört saat. Tamam. Aynı yolculukta da böyledir. üç gün ne zaman bozduysan ilk abdesti o zaman başlar. Bir de diyor mesela mesler üzerine meshetme süresi bitti. Mes ayağımda süre bitti. Abdestliyse eğer kişi diyor, bak ne kadar kolaylıklar var. Eğer kişi abdestliyse diyor, meslerini çıkarır, sadece ayaklarını yıkar diyor.
Abdestin var, mestin süresi bitti. Mestini çıkartıyorsun, sadece ayaklarını yıkıyorsun, mestini giyiyorsun, abdeste devam. Yani elini, yüzünü, kolunu yıkamadın. Niye? Abdestin var zaten. Mestin süresi bitti, ayaklarındaki o hükmü temizlik kalktı. Sadece ayaklarını yıkayıp meslerini giyer diyor. Ama abdestsizse diyor, mestin süresi bittiğinde eğer abdesti yoksa diyor, o zaman komple yeni bir abdest alacak diyor. İslam dini kolaylık dini, gerçekten çok güzel meseleler. Evet. Evet, abdesti bozmayan şeyler. yirmi dakika oldu da biraz daha anlatalım. Abdesti bozmayan şeyler.